Her tarafım kan oldu şu para yüzünden ya. Allah belasını versin ya. Uf, bir daha yapmayacağım vallahi. Sırf siz istiyorsunuz diye böyle videolar çek. Baksana şunun haline baksana. Bak kanıyor ya. Aha, yemin ederim ya. Bugün eski günlerdeki gibi bir tane video çekeceğiz arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Lan, lan sönüyor. Takipçilerim yorumlara yazmışlar. Bir de Instagram'dan mesaj atmışlar sürekli. Instagram'ımı takip etmiyorsanız şuradan bir yerden edebilirsiniz arkadaşlar. Yani demem o ki gece üçte bunu sakın yapmamamız gerekiyormuş. Şu an saat iki buçuk falan ve ben sizin istediğiniz şeyi bugün yapacağım. Ama umarım başıma bir şey gelmez arkadaşlar. Eski günlerde de böyle şeyler yaşadık. Hatırlayanlar, eski günleri hatırlayanlar, bilenler hepsi yoruma görüyorum, yorumlarınızı görüyorum. Eyvallah, sağ olun. Yani bakalım bugün neler olacak bakalım. O, o zaman hazırsanız videoya başlayalım. Cavdar gAnggg. Ha, bu kanlı para diye bir şey varmış. Şimdi bir liramız burada. Bunu birçok YouTuber çekmiş ama benden izlemediniz arkadaşlar. Bu bir lirayla gece üçte sakın kanlı para oynamayın diye bir şey gördüm ben. Siz de sakın yapmayın bu saatlerde böyle şeyler. Ben sizin için deneyeceğim. Evet, bir lirayı görüyorsunuz şu an. Şimdi kanlı para oynayacağız. Gece üçte bakalım ne olacak. Umarım başımıza bir şey gelmez. Bu bir lirayla eskiden olduğu gibi kanlı para oynayacağım. Evet. İlk hamlemizi yaptık. Bu böyle mi oynanıyordu lan? Yapamadım ya. Genelde okullarda falan oynanıyormuş. Bu bayağı popülermiş okullarda arkadaşlar. Siz gece üçte sakın bu kanlı para muhabbetini yapmayın. Ben yapıyorum şimdi. Hazır mıyız? Birkaç kere deneyeceğim, bakalım başıma bir şey gelecek mi? İnşallah gelmez. Kanlı para, kanlı para, kanlı para. Şu an bir şey yok. Bu elimle denedim. Okulda oynayan falan var mı bunu? Bunu okulda oynayan varsa bana yazsın. Bir bakacağım yani yorumlarda. Yapamıyorum ya. Lan pardon arkadaşlar. Kanlı para, kanlı para. Kanlı lan. Tövbe estağfurullah. Bir dakika. Bu değişik bir muhabbet. Eskiden de oynuyordum ben ama bir şey olmuyordu. Şimdi bir şey olacak gibi arkadaşlar, anlamadım yani harbiden. Bir şey olacak gibi. Tekrar deneyelim. Gece üç ama deniyoruz yani. Kanlı lan. Tövbe estağfurullah.
Yaptım. Bu sefer en sağ elimle yapacağım. Tuttum parayı. Aşağıdaki elimle yapacağım. Yani parmağımla bakalım. Bakalım. Kanlı para, kanlı para, kanlı para. Lan. Aa. Elim kanıyor lan. Aa, elim kanıyor lan. Baksana. Tam da burası bak, burayla tutmuş. Yapmayın işte bak. Gece üçte böyle muhabbetler. Harbi acıyor birader ya. Para nerede? Para nerede? Aha burada bak. Aha para da burada. Bak paraya ne olmuş bak. Gördün mü? Para. Kanlı para dediğiniz illet böyle bir şey işte. Bunu oynamayın arkadaşlar. Bunu oynamayın. Siz deli misiniz oğlum? Elim yüzüm hep kan oldu bak. Kapatıyorum videoyu, Allah çarpsın. Bu nasıl bir muhabbet lan? Kapatıyorum videoyu. Yani sizce gerek var mı böyle muhabbetlere ya? Gerek var mı ya? Gerek yok. Sırf video çekeceğim diye böyle şeylere yapıyorum ama yani siz yapmayın. Ge- siz yapmayın. Gecenin köründe yapmayın. Bak elime yara bandı yapıştıracağım şimdi. Tam şuraya. Her tarafım kan oldu şu para yüzünden ya. Allah belasını versin ya. Arkadaşlar yara bandımı yapıştırdım. Elim şu an sağlam, sıkıntı yok. Şimdi gelelim şu paranın muhabbetine. Bu nasıl böyle oluyor anlamış değilim. Yanımda bir tane peçete getirdim. Peçeteyle şimdi bunun ne olduğuna bakacağız arkadaşlar. Oğlum ya. bir liramız burada. Şimdi bunu buraya koyuyorum. Gençler harbiden sıkıntılı bir muhabbet. Eskiden, eskiden böyle şeyler oynardık ama başımıza bir şey gelmezdi. Artık geliyor. Baksana şunun haline baksana. Bak kanıyor ya. Aha, yemin ederim ya. Aha. Lan. Kim geldi lan? Kim geldi lan bu saatte? Yo. Kanlı parayı peçeteye koydum. Kanlı parayı peçeteye koydum. Gelin bakalım. Bir de kolonya dökeceğim biraz üstüne. Biraz kolonya döktüm. Lan lan! Biraz kolonya döktüm. Şimdi bakalım bir silelim bakalım. Bu, bu nasıl bir muhabbetmiş? Bakın arkadaşlar. bir T L'miz burada. bir T L'miz burada. Şu yara bandım çıkmasın ya. Bir daha yapmayacağım vallahi. Sırf siz istiyorsunuz diye böyle videolar çekiyorum. Parayı temizledim. Şimdi Merteli'ye denettireceğim. Bakalım Merteli'de böyle bir şey olacak mı? Ben yanında olduğum için bir sıkıntı olmaz. Olursa da abisi yanında, sıkıntı yok. Siz de abiniz yanındayken falan böyle şeyler yapabilirsiniz ama tek başınıza yapmayın. Bak. Bekleyin, Mert'i çağırıp geliyorum arkadaşlar.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Uyandı arkadaşlar, uyuyordu. Kanlı para diye bir şey varmış. Gece üçte oynamamamız lazım. Hiç oynamadın mı?
Yok, hiç oynamadım.
Tamam gel şimdi. Bakalım sende olacak mı? Otur buraya. Az önce benim başıma ne geldi bak göstereceğim sana. Bakalım sende olacak mı? Bakalım sende olacak mı? Al bu parayı.
Şimdi benim param değil mi?
Hangisi?
Bu para.
Ya bu para benim param oğlum. Benim yanımda yokken tek başınayken sakın deneme.
Sen, sen denetiyorsun ki işte bana.
Lan yanımdasın salak. Tek başına yapmama sakın.
Ne, nasıl yapılıyordu şöyle mi? Arkadaşlar şimdi abim diyor yap yap falan, o yüzden yapacağım da.
Hadi yap.
Umarım başıma bir şey gelmez. Senin geldi mi başına bir şey?
Ben buradayım.
Yaptın mı?
Az önce neler olduğunu gösteririm sana. İnşallah sende bir şey olmaz.
Ya, yapamıyorum ben bunu.
Arkadaşlar yaptım Mert'e şu anda. Dur bakayım. Yavaş, yavaş, yavaş yap. Dur dur yavaş yap, yavaş yap. Evet. Hazır mısın? Ya salak düşürdün. Oğlum, oğlum bak yavaş yap. Dikkat et.
Kanlı para. Kanlı para. Kanlı para.
Bir şey oldu mu?
Yo.
Bir daha dene.
Bakalım. Ha, oldu. Şöyle yapıyoruz.
Hadi aga.
Kanlı para, kanlı para, kanlı para.
Oldu mu bir şey?
Yo, gördüğünüzde bir şey var mı?
Eline bakayım.
Bak bakayım.
Eline bakayım bir. Koy şuraya. Aç elini iyice. Arkasını çevir.
Yok ki bir şey işte.
İyi bir şey yok, iyi.
Ne olması lazım ki?
Bu oyunun ismi Kanlı Para.
Ne oluyor, kanayacak mı elim?
Allah korusun oğlum, kanamasın lan. Az önce benim başıma geldi.
O zaman bana niye denetiyorsun ki?
Kanka bak bakayım sadece bende mi oluyor? Sende de oluyor mu diye. Tekrar dene.
İnşallah. Aha yap.
Helal. Helal.
Alayım şunu şöyle.
Tek başınıza sakın yapmayın. Ben kardeşim güvence altında şu anda. Ben yanındayım. O yüzden beraber yapıyoruz.
Şöyle şimdi. Kanlı para, kanlı para.
Ne oluyor lan?
Lan!
Ne oluyor oğlum? İyi misin?
Ya ben gidiyorum ya.
İyi misin oğlum?
Ya katma beni böyle şeylerin içine.
Gece vakti yapınca böyle oluyor. Gece vakti yapınca böyle oluyor işte. Mert Ali vallahi kusura bakma, özür dilerim ya. İşte bak gerçekmiş arkadaşlar. Sadece bende olmuyormuş. O yüzden bunu geceliğin saat iki buçuk üç civarı sakın denemeyin. Başınıza kötü şeyler gelebilir. Kardeşim Mert Ali'ye denettim. Mert Ali'yi tanıyanlar da yoruma yazsınlar. Hepsini okuyorum ben. Okumadığım hiçbir yorum yok benim. Hepsine bakıyorum. Yani onun başına da böyle bir şey geldi az önce bak eli... Mert elin kanıyor mu lan?
Kanıyor büyük ihtimal abi, ben size söyleyeyim. Gideceğim şimdi yanına. Hepinizi çok seviyorum Cavdar gAnggg. Kendinize iyi bakın. Çavdar ekmekleri. Hoşça kalın. Bakın görüşmek üzere. Bir dahaki videolarda görüşeceğiz zaten. Ben buralarda olacağım. Salı ve cuma buralardayım. Saat altı gibi video atıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Kanlı parayı da sakın oynamayın.
Para, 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 döndüm paralar, para, para, döndüm.